Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize, bereketli mutfağımıza hoş geldiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursan moralim bozuk. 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 Arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Halime ablayı izledim biraz önce. Ay böyle çıktım. Şeyden hadi videoya girdim arkadaşlar. Ee, hem videomu çekeyim hem daha buraları silmedim moralimin bozukluğundan. Akşam yemeğini yer yemez deli gibi dışarı attım kendimi, gittim. Bir de taksi tuttum gittim. Siz sormayın. Siz sormayın. Ben anlatayım, siz dinleyin. Siz sormayın, siz sormayın. Başıma gelenleri. Arkadaşlar. Üstüne üstlük Chicago'da buradan böyle olması beni daha çok üzdü. Aman neyse artık işte böyle. Şey, Chicago'yu da öyle gördüm ya şimdi benim başıma gelenler de değişik. Yani üzüldüm yani, Allah var, üzüldüm. Üzüldüm arkadaşlar. Chicago'yu da öyle görünce üzüldüm. Neyse. Anlatırım şimdi, durun bir şuraya sildireyim de. Su sesimden rahatsız olmayın. Oy oy. Oy, çok insafsız insanlar var arkadaşlar. Vicdansız, hayvan sevmeyen insanlar var. Bunu söyleyeyim önce. İnsan, insanları, hayvanı sevmeyen insan, e, yani hayvan da demeyeyim, yani patileri, kedileri sevmeyen insan, insanları da sevmez. Ben öyle biliyorum, öyle söylerim yani. Sevmez arkadaş. Şu televizyonu kız hepsi hemen oradan ses alıyor. Sen de birazcık kız bebeğim hadi. Yelda bacım. Azıcık kız anneciğim. Dediğim gibi insan e, hayvanları, patileri, kedileri, dışarıdaki sokak hayvanlarını sevmeyen insanlar e, insanı da sevmez. Ben tahmin ettim. Öyle bir ev sahibinden bana hiç hayır gelmez. Böyle arkadaşlar, bu buradan şeydi ya, koca göbekli bilmem ne diye laf ediyorlar. Onda etsinler, boş ver. Göbeğim mi ben büyük değil öyle. Vallahi billah. Kıskanç köpekler, onlardan da bıktım artık hadi. Kıskançlardan da bıktım. Pislikler. Neyse arkadaşlar, bugün Yelda biraz kısar mısın Yelda ablacığım? Lütfen rica ediyorum. Hadi anne, video bitesiye kadar. Hadi güzel evlatımsın. Güzel çocuğum benim, hadi.
Bugün arkadaşlar tam yemek yapıyordum ya, burada gördüğünüz ızgara türü bir şey yaptım yani tost makinamda. O da mana, o da laf olmuş olsun. Tost makinemi laf ediyorlar. Vallahi onun tadını kimse bilemez. Ben onu ıı, annemin evinden biliyorum onun tadını. Onun tadını hiç unutamıyorum. Kendi evime de aldım. Annemin evinden, kayınvalidelerimin evinden bilirim yani. Onun lezzeti, o tost makinesinin pişirdiği şu ocakta lezzeti bir başka olur. Deneyin görün. Ha, annemin evinden, kayınvalidelerimin evinden bilirim ben. Anladınız? Ha, o zamanlar bu tost makineleri pek şey değildi. O tost makineleri daha çok kullanılıyordu. Sonra alındı tabii ki. Aha var burada. İstesem aha koyarım daha yes yeni. Şıkır şıkır arzumu hem bir de. Sanki yokluktan mı kullanıyorum? Lezzetini bildiğim için kullanıyorum onu. Laftan lafa geçtim şimdi. Bekleyin şimdi anlatacağım diyorum size. Üzüldüm diyorum. Durun. Ondan sonra eşim aradı. Ondan sonra kocam da kocam aradı. Çıtır oğlan. Çıtır oğlan dedi ki Hatice bir yerde bir ev var. Hemen git bak, görüştüm ben dedi. Tamam dedim hemen. Yemek yiyeceğiz galiba ama böyle. Şu Tarık'ı koydum, kendime koyacağım tabak. Yelda'ya da ayırdım. Neyse. Hazırlandım deli gibi hemen arkadan. Üstümü çıkarmadım. Üstüme bir hırka aldım. Çıktım. Koştur koştur gideceğim. Tarık da dedi ki anne ne uğraşıyorsun dedi. Taksi tut git dedi. Ondan sonra da öyle yapayım oğlum. Hemen Tarık bir taksi çağırdı. Çok güzel yerde. Anam evi bir görün. Fiyatı çok güzel. Ee, yirmi beş lira fiyatı. İyi. Benim için çok iyi. Bu, bu bölgede oturana göre çok iyi. Neyse arkadaşlar. Ee, evin o mutfağı simsiyah. Dolapla siyah beyaz. Sim, simli siyah beyaz taşlı. Böyle mutfağı büyük. Mutfak masa, büyük masalar var ya altı kişilik, sekiz kişilik. Öyle bir masa attı. Mutfağı. üç artı bir ama yerinde yapmışlar. O banyonun lavaboları. Yani ne diyeyim size arkadaşlar. O evi insan böyle bir de böyle seyrek sepen eşya. Zaten koltuklarımı da değiştireceğim buradan çıkmadan. Yani ne diyeyim size arkadaşlar, çok beğendim evi. O ışıklandırmalar, o şeyler, her şeysi mükemmel, ikinci kat. Tam bizlik. Aşağı bahçe, oturma yeri bile var. Bahçede dört katlı ev. Oturma yeri var. Komşular çıkar otururmuş. Çayını kahvesini içermiş, sohbet edermiş. Çadırvanı falan var böyle. Allah'ım bayıldım, bayıldım, bayıldım. Hüseyin, Hüseyin çok ben beğendim bu evi. Hemen tutalım hayatım dedim. Çık o lütfen.
Benim yaşıt iki tane oturan var. Benden büyük iki, e, iki tane de benden büyük var. Dört e, yok be sekiz kişilik daire. Çift çift daire. Ondan sonra onları gördüm ama. Onları gördüm, çıktılar. Zaten kapının önündelermiş, gördüm. Dört kişiyi gördüm ama sekiz dairelik çift kapılı böyle çift daire. Neyse arkadaşlar sekiz e, aile oturuyor, anlayın yani. Komşuluk çok güzel dediler. Allah, ben bayılıverdim hemen orada. Dedim ki ana, hemen aradım adamı. Kenara çekildim, adam dedim bu ev çok güzel, içi çok güzel. Komşular iyi bak dedim, ikinci kat, yolun üstü fıkır fıkır fıkır, market karşında yüz bir. Ondan sonra daha şu tarafta bilmem ne çay içecek yer, ga- gazino gibi bir yer, aman aman ha, çarşının göbeği. yirmi beş lira, kırk liralık ev yirmi beş lira. O kadar güzel, o kadar güzel. Bayıldım. Neyse. Ev sahibi dedi işte eşin yarın mı geleceğiniz eşinle beraber işte şöyle böyle eşimden tabii görüşmüşler, kaç kişilik ailesin diye sormuş. O da beş kişilik aileyiz. Böyle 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 konuşulmuş yani, problem yok. Neyse. Ondan sonra arkadaşlar dedim beş kişilik değiliz biz dedim. Yanlış dedim söyler. Biz altı kişilik misafirlerimiz geli yedi kişilik oluruz dedim. Yani bu bir sorun mu dedim yani. Nasıl dedi. Ya genelde mi geliyorlar? Yo dedim. Gelenim gidenim oluyor. Ediyor ama biz normalde altı kişilik aileyiz dedi. E biri eşin niye beş kişilik dedi. Eşim onu unutmuştur dedim. <laughs> Çiko. Çiko'yu. Çiko'muz var bir tane de dedim. Ev köpeğimiz var dedim. Üç senedir neredeyse bizde dedim yani. İki buçuk seneyi geçtik dedim. Adam şöyle kara adam bir düşündüler. Ya dedi çok da iyi bir insansın dedi. Eşin de sesi çok güzel geliyordu dedi. Ya o dedi hayvan dedi, bir de hayvan olmasaydı e, iyiydi dedi. Aa öyle deme dedim ben de. Patican dedi. Adı Çiko onun dedi. Ama ne moralim bozuldu biliyor musun? Güldüğüme bakmayın ha. Adam demez mi? Ee, burada katta dedi şey dedi istemezler bizim dedi. Ne onun adı? Hemen kontrat filan öbür gün olacaktı. Adamla öyle anlaşmıştı ama Hüseyin Çiko'yu unutmuş. O da ne üzülüverdi. Öyle dedi diye hani kızdı yani. Ee, dedi ki bana dedi bedava verecek o evi dedi Hüseyin. Yine tutmam dedi. Bedava otur. Seneler boyu Çiko'yu bırak da gel diyecek dedi. Ben de aynı niyetteyim dedim Hüseyin, öyle şey mi olur dedim. Ondan sonra neyse ev sahibi dedi ki e verin birine dedi yani. Çok da iyi bir insansınız dedi. Belli zaten aylığınız yıllığınız da varmış dedi. Yeter yani. Bak dedi komşular da senin dedi konuşkanlığını beğendi filan.
Dedim benim köpeğimin kimseye dedim Çiko'mun benim kimseye zararı yok ki dedim. Benim kattakiler bile benim daha o aşağıdaki dedim e, abla dedim benim köpeğim olduğunu ya, yan dairede oturan yeni öğrendi dedim yani. Hav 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 yapan bir köpek değil dedim yani. Ondan sonra neyse dedi olmaz bacım dedi. Olacak olsa dedi zaten söyleriz dedi. Ama dedi ha şöyle dedi. <clears throat> Onu dedi veririz. Bilmem ne yaparız derse dedi. Dersen dedi hani biz e, o şekil e, veririz evi dedi. Seni dedi biz dedi tuttuk. Eşinden de telefonda görüştüm dedi. Şunu da şey yapmayacağım, yıkamayacağım arkadaşlar. Çünkü şey yarın ekmek ekmeklerimiz var, onları ısıtacağım böyle küçük küçük dilip de ekmekleri ısıtacağım. Öyle çayın yanında yumurta kaynatıp e, güzel olur. Neyse. Ne dedim biliyor musun ev sahibine? Senin hiç hayvan sevgin yok mu dedim. Buradakinden yok mu dedim. Komşular siz dedim. E, benim dedim bir tane evde besledim köpeğim var dedim. Üç sene oldu dedim. Ben onu nasıl bırakabilirim dedim. Ha ben kızımı bırakmışım bir yere dedim. Ya ha dedim e, köpeğimi bırakmışım dedim. Ha Çiko, Çiko'yu bırakmışım dedim. Ben dedim e, siz dedim böyle bir şey düşünebilir misiniz? Benim evlatım gibi bu dedim artık dedim. Anneciğim dedim mi kuyruk sallıyor dedim. Yani bizi anne baba biliyor dedim yani. Ben onu dedim bitik kurdun içinden aldım büyüttüm dedim. Ben onu bırakır mıyım dedim. Neyse arkadaşlar. Ondan sonra o ev sahiplerinden karısı da orada. Adam da orada, karı da orada. Ondan sonra bacım dedi, onu dedi ev sahibim bilecek, biz karışmayız dedi. E siz dedim karşı gelmezseniz ev sahibinden oturmayacak ki ben dedim. Sizinle oturacağım dedim. Karşı gelmezseniz e, dedim e, belki ev sahibim de ehter dedim. Ondan sonra iki tarafı kıra yara bilmem ne deme durdu adam. Köpek dedi iki tarafı dedi tırmala eder şöyle ama evi çok güzel. Çok güzel. Olsa da benim dedim gelin bakın dedim evime dedim bir çayımı kahvemi için. Gelin bakın. Ee, komşularıma da sorun bir rahatsızlıkları varmış mı dedim. Ben dedim sizin evi beğendim, yalan söylemiyorum dedim. Bir de çarşıda olması benim için çok güzel dedim. Pazara yakın, her tarafa yakın kız. Pek güzel. Neyse arkadaşlar yok. Ondan sonra demez mi ee, ben istemem dedi adam. Sen istemesen dedim kardeşim ben hiç istemem dedim. Hayvan sevgisi olmayan insan da dedim insan sevgisi de olmaz dedim. Bunu da belirteyim dedim. Teşekkür ediyorum dedim. Allah'a ısmarladık dedim, çıkıverdim. Çok beğendim evi ama. Evi çok beğendim. Ben Çiko'mu bırakacakmışım da verecekmiş de ev tutacağım. Bana bana bir dava versen ben oturmam. Sonra gelirken hemen Hüseyin'i aradım. Hemen Hüseyin'i aradım. Hüseyin dedim. Adam diyor ki dedim istemiyor dedim. Birine verin diyor dedim. Ha diyor kimmiş o da diyor akıl veriyor sana diyor. Kimmiş o dedi. Vallahi billah.
Ha, onun hakkında diyor nasıl, bunlar da şey hastaneden unutuyorum hep. Önüme şuraya göz önüne koyacağım. Hastaneden gelen reçel, gül reçeli. Bak çok güzel. Yarın yenir. Ee, taze peynir. Ne diyeyim size, ondan sonra lapne. Değişik şeyler var içinde. Böyle buraya koyayım da kahvaltıda bitirelim bunları. Bozulur belki de günü geçer de. Yazık değil mi? Şey tereyağı var. Neyse arkadaşlar, aldım kendimi eve geldim. Üzüldüm Tarık dedi, ne oldu anne? Anneciğim çok güzel ev. Tam senin benim istediğim yerde. Hemen çıkacağız dedim sahile. Çay kahve içmeye akşam. Bak akşamları biz burada hiçbir yere çıkamıyoruz. Çıksam ben size canlı açarım. Beraber çıkarız, canlı yaparım kız oralarda ama nerede çıkamıyoruz ki? Neyse arkadaşlar, ev olayı öylelikle kaldı. Sen benim çikomu istemeyeceksin, ben seni bok isteyeceğim. İster miyim ben seni? Anam anam anam, öyle ben öyle ev de istemem damda. Ya öyle sorunlar da oluyor anlayacağınız yani. Halime ablanın canlıyı izledim biraz önce de. Anam ona da pek üzüldüm. Çiko dedim da ben başıma benim Çiko'yu istemediler. Bu gel dedim Çiko sen de bugün gidiyorsun ya dedim. Ama çok üzüldüm. Çok üzüldüm ama. Ondan sonra arkadaşlar bilmiyorum işte. Allah'ım nereye hayırlısı orasını çıkarsın ama böyle insanlarımız da var yani. Hayvan sevmeyen. Senin evine benim kızım Melek, Melek. Bir tane dedim, öyle dedim ona. Bir tane benim kızım dedim, Down sendromlu kızım vardı. Onu da istemesin belki dedim. Yok abla dedi, öyle şey mi olur dedi. Ondan sonra dedim Melek o dedim. Bir tane Melek de bu var dedim. Bunlar ikisini de aklı ermiyor dedim. Senin evine dedim melekler gelecekti aslında dedim. Sen dedim yanlış yaptın dedim. Dedim yani, bunu da söyledim. İçimde kalmasın değil mi? Ne kadar üzüldüm ama. Böyle bir şey de karşımıza çıkıyor yani arkadaşlar. Çıkıyor. Allah bizleri hayırlılarla karşılaştırsın. Ya onlar hayvan demeyin ya, onlar insan insan. Onlar bizim gibi canlı ya, onların da canı var. Şimdi çık Çiko şuraya balkona çıkıyor da, yemin olsun size. Balkona çıkıyor ya Çiko. Anam titriyor böyle, titriyor titriyor. Onlar dışarıda zaten yaşayamıyor. Yani dışarı çıkıyor ya, titriyor ya. Resmen titriyor. Üşüyor. Hani çiş yapmaya çıkınca. Onları sen dışarıda bırak, üç gün hasta olur onlar. Kız öyle şey mi olur? Ben onu bırakabilir miyim? Allah'ım sen koru. Ya Halime abla normal. Bak Halime ablayı ben hiç ee, hor görmüyorum o konuda. Ev köpeği olmuş olsa, vermiş olsaydı ben çok üzülürdüm. O dışarı köpeği arkadaşlar. Halime ablanın köpeği. Ben şuraya sileceğim de sizi böyle aldım ama şöyle alayım bari. Şuradan başlayayım, ondan sonra bu tarafa alayım. Halime ablanın köpeği dışarının şeyi. Dışarıda beslenen köpeklerden arkadaşlar. Anladınız mı? O içeride zaten bunalır, sıkılır.
Allah çok şükür ya. O zaten dışarıda şey içeride bakılan bir köpek değil. O, o onu baktın mı hadi eve de sokabilirsin tamam da. Ona baktın mı arkadaşlar arada arada dışarı çıkaracaksın, bahçede duracak. Can istediğinde gelecek. Öyle hayvan o, o sıkılır ki. Ya bak var ya, moralimin bozukluğundan inan olun arkadaşlar bu saate kaldı. Saat şu anda bir mi bir buçuk mu bilmiyor. İki mi yine bilemiyor. Allah kaç olursa olsun. Temizledim mi temizledim mutfağımı. Canım istemedi. Oturdum vallahi el işi yaptım. El işinden attım stresimi biraz. Ee, vallahi billahi. Kız dedim ki anam ne nankör insanlar var. Kız onlar ne, e, onların sayesine biz ekmek yiyoruz. O hayvanların, şu Yeldam gibi meleklerin sayesine. Ya depremler olup geçiyor. Şeyler oluyor. Rabbim nasıl dua ediyor benim yavrum. Nasıl dua ediyor bir görün. Anne olacak mı yine, anne olacak mı yine de korkuyor. Yani benim buradan çıkmam da hayırlısı. Ona ha şey dedim, Yelda biz dedim evimizi değiştireceğiz dedim. Kızım dedim. Böyle böyle dedim, ev toplayacağız seninle. Bana yardım edecek mi annem dedim. Ne diyor biliyor musun? Orada deprem olacak mı diyor. Orada olmayacak değil mi diyor. Diyor, anlatıyoruz ya. Birinci katlara girsek daha iyi olur, şöyle olur diye söylüyoruz ya. O da anlıyor beni. Orada diyor olmayacak değil mi diyor. Yok annem dedim, olmayacak dedim. Ya çocuklar daha ki. Geçen deprem oldu arkadaşlar. Şurada oturuyorum, örgü örüyorum. Hem televizyon seyrediyorum. Sallanıyoruz ama. Böyle sallanıyoruz. Hemen çıkıyor oradadı. Ta karşı divandadı. Bir koştu yanıma geldi, böyle kafasını sokuyor benim içime. Vallahi şu koltuğu altıma kafasını sokuyor. Ay dedim. Ya. Onları nasıl dışarıda bırakacağım? Ya. Ben bırakamam vallahi. Hem arkadaşlar bu dubleks ev, çocuklar beni yordu yordu. Yordu bu, bu hiç süpürge bilmem ne şunu bunu elimden düşmüyor. Sizin gördüğünüz beş dakika, görmediğiniz çok. Yani hiç elimden düşmüyor şu villada olsun, şey olsun, yoksa pisliğin içinde kalırsın yani. E, yukarıları var, aşağısı var. Yani e, her gün ayak basıyor.
Bak Tarık Şamil'in odasını temizledim, sildim. Tozunu, her şeyini aldım, kapattım odayı, camını da açtım. Kenarından şöyle. Ondan sonra bıraktım. Kendi yatak odamıza girip çıkıyorum. Orayı da temizledim. Orayı da bak kapattım kapısını. Ee, mesela benim de köpeğim olduğu için tabii ki e, elimden villada düşmüyor, o düşmüyor. Köpek zararı yok. Onu hiç mana etmeye. Tüyü senesin, bunların tüyleri arkadaşlar her, her gün dökülen bir tüy değil. Senede bir kere bir dökülme problemi oluyor. O da şey yani e, oluyor geçiyor yani. Öyle birkaç gün, bir hafta, on gün o da. Onu da hemen o an tıraş yaptıracaksın yani. O şekilde çok şükür televizyon görüyor. Ha, şey yapar. Ne o şey gelir. Ee, öyle arkadaşlar işte böyle bir şey geldi bugün başıma. Ama üzüldüm üzüldüm valla. Yani güzel evi hesaplı kaçırdım. Çok güzeldi. Çok güzel bahçeli mahçeli. O çiçekler, o şeyler, balkon böyle zaten iki aşağısı yer kat bir. İkinci kattadım hemen yere atlasan atlarsın o şekil. Ya bir adam boyu şöyle. Güzeldi. Olsun, sağlık olsun. Çikom için değer mi? Değer. Bırakmam vallahi Çikom'u, o konuda şey yapmayalım. Bırakamam yani. Çünkü o benim canım ciğerim, o da benim evlatlarımdan ayıramam. Ha Yelda'yı, Çamil'i, Tarık'ı dışarıda bırakmışım, ha onu bırakmışım. Öyle şey mi olur? Ay Allah korusun. Düşünmesi bile kötü. Vallahi bak aha kaldı dışarıda, şimdi çıkardık ya. Çiş yapmaya çıktı. Gel. Gel bak ortalığı yıkar vallahi gel. Gel annem, gel annem, gel annem. Ah benim paşam. Gel bakalım gidiyoruz hadi. Hadi gel, gel. Hadi gel gidiyorum ben. Yürü. Yürü, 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 yürü. Gel, hadi gel. Gel. Anam benim oğlum, oğlum. Kız beni anne istemediler mi kız? Kız beni istemeyeni vallahi döveyim. Isım vallahi ısım. Annem ben seni bırakır mıyım annem ya? Ben seni bırakır mıyım? <laughs> Anam istememişler benim oğlumu. Benim oğlum çok tatlı ya. Babası hele ölüyor onun yoluna. Abileri. Yelda abası da artık çok seviyor. Yanına oturuyor. Hiç sesini çıkarmıyor. Önce de al şunu al şunu derdi. Şimdi şurada üç beş aydan beri hiç seslenmiyor. Anam çok tatlı çok tatlı. Şuna bak, bu ateşi mi var? Aa, yok. Çok tatlı teyzeleri. Ben veremeyim çocuğumu. Ben onun gözünün içine bakıp duruyoruz biz. Gözünde bir çapak mı var? Acaba bir şey mi var? Değil mi oğlum? Oğlum. Şşt, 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 şşt. Kameraya bak. Kameraya bak bak. Video çekiyoruz. Para kazanacağız oğlum. Mama alacağım sana ya. Bak. Buraya bak anne. <laughs> Yelda da gülüyor.
Ey Allah'ım. Bak bir çay koyayım kendime de. Hadi in, in tamam anneciğim in. Ay benim güzel oğlum. Annenin güzel paşası. Tosunum tosunum. Tertemiz yaptım mutfağımı da, misler gibi de koktu. Öyle yani. Hemen çay koyayım kendime bir bardak. Ondan sonra arkadaşlar. Bu dördüncü mü? Vallahi beşinci mi bardak? Bugün güzel çay içtim. O çayı ben tiryakiyi seviyorum. Tiryaki çayı çok seviyorum. Anca millet yok göbeğini mana yapıyor, yok onu mana, yok kaşını mana, yok gözünü mana. Ama ne yaparsanız yapın. Şimdi bak Halime ablayı konuşurlar. Halime abla haklı arkadaşlar. Evde beli ağrıyor, o ayrı. Ee, deyivereyim. Ya orta bu evin içinde herkesin sevmesi gerekiyor köpeği. Bir kişi şey yaptı mı o anlıyor zaten ama yine eşi de sevdi mesela. Yine de yani Halime ablayı sevdiği için onu da sevdi. Ona da sevgi gösterdi yani abi. Allah razı olsun. Ee, Halime abla yine güzel dayandı yani. Dışarıdan alıp da onu eğitmek kolay mı? Yine güzel eğitti yani. Allah var şimdi. Yani yanında her tarafa götürdü kız. Başkası olsa bacı ayağıma dolanmasın der. Her tarafa götürdü yani. Allah hani Allah razı olsun. Çok güzel baktı. Allah var şimdi. Çok güzel baktı arkadaşlar. Ama böyle olması daha güzel. O insanlar da kana yakın, cana yakın olduğu belli ama bahçeleri varmış özellikle, başka baktığı hayvana bakma alışkınlığa normal birisi almıyor yani. Güzel oldu, güzel oldu. Sevindim, bir de üzüldüm. Halime abla üzülecek diye üzüldüm ama. Ya? Halime abla şimdi boşluğu düşecek yani. Bu, bu bir gerçek. Bize geldi bu da üç gün kaldı, bir hafta kaldı bir. E, baktık olacak gibi diye Tarık e, bir rahatsızlanıverdi o arada. Acaba köpekten mi oldu korkudan ben zıpıdak geri yolladım. Götürdüler, Allah bir gün durduk, iki gün durduk. Allah'ım Allah'ım. Ee, üç gün beş günde alışmışık biz. Ama biz farkına varmamışık. Ondan sonra dedim ki Tarık dedi anne köpeği getir gel dedi. Bak dedi o ondan ilgisi yoktur onun dedi. Sonra doktorunu aradık. Doktora sor, yok dedi onun şeyi olmaz dedi, aşısı iğnesi her şeyi olsun ama dedi. Tabii ki o oldu dedim. Hemen geldiği gün yaptırdık. Hiç eve bile sokmadık dedim. Tamam o zaman dedi. Hemen ben koşa koşa gittim. Anam bunu ben... İnsanlar da annesi rahatsızlanmış, bunu bahçeye bırak. Zaten bahçede duruyor. Bitin pitin içinde. Bu kadar bir ekmek koymuşlar arkadaşlar. Şu kadar vallahi inan onu ikili ekmekler var ya, böyle pazar ekmeği. Böyle ekmek kuru takır takır önüne, hiçbir tane ağzına sürmemiş. Ondan sonra Bir kapta su koymuş, dibinde kalmış karıncalar dolmuş su kabının içine de. Anam ben bunu gördüm, kapıyı açtım. Anam gözlenden böyle benim üstüme saldırıyor. Al beni diyor. Anam gözlenden bir yaş geldi, bir yaş geldi. O ağladı, ben ağladım. O videom vardır benim, bak önceki videolara gidin. O ağladı, ben ağladım. Hemen kucakladığım gibi eve getirdim onu. Hemen yıkadım, ettim güzelce ne. Öteki gün yine götürdüm, bir pire sardı mı diye. Çünkü iki üç gün durdu orada, iki gün durdu. Ondan sonra bir pire sardı mı diye hemen bir yine veterinere götürdüm, ettim, baktırdım, yaptırdım. Ee, o gün gitince de tüylerini kestirdim filan. Ya nasıl kıpır kıpır benim arkamda önümde, çok canı ya. Dediğim gibi alışmıyor, daha çok alışsa bırakamazdı zaten. Daha yeni, iyi oldu. Halime abla rahatsız zaten arkadaşlar. Belinden rahatsız kadın. Bir yere eğilip peçeteyi alamıyor kadın. Yani doğru söyle, doğruyu yaptı yani anlayacağınız. Hayırlısı olsun. İnşallah sahip çıkarlar. Yine de Halime abla telefon numarasını aldı, onu aldı, bunu aldı. İyi yaptı. Halime ablam helal olsun sana canım benim. Zaten kalbi çok güzel Halime ablam. Arka taraftan konuşan, görüşen, eden bilir yani. Çok güzel. Allah eee, sevabını ona yazsın inşallah. Bu zamana kadar yine dışarıda bırakmadı. Kedi köpeğin önüne atmadı. Ne bu büyük büyük e, hayvanlar saldırıyor tabii. Parçalar valla. Yine azıcık bir bak yedirdi, içirdi. Helal hoş olsun. Allah önüne çıkarsın inşallah iyiliklerini. İyi oldu böyle. Bak alan insanlar da iyi olduğu için iyi oldu. Böyle yani arkadaşlar, durumlar böyle. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Daha yarın anlatırım ben size, bulurum bir şey ama bulurum değil, olan şeyleri anlatıyorum size. Vallahi bugün böyle pek üzülüverdim gali. Bu evi kaçırdım diye üzüldüm. Çiko'yu istemiyor diye sinir oldum. Vallahi benim Çiko'yu istemem. Bedava da verse oturmam ben. Ha Çiko'mu istememişsiniz, hem Yelda'mı istememişsiniz değil mi? Yani ha Tarım'ı ha Şamil'imi. Ben bırakır mıyım ki onları? Ana, benim yavrum nasıl bakıyor bana oradan. O da biliyor sevildiğini tabii. O da biliyor. Hadi ben sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağlığı, sıhhati, mutluluğu, huzuru Rabbim üstünüzden eksik etmesin. Hoşça kalın, mutlu kalın. Hatice'nin huzurlu kanalında kalın. Dedikodusuz kanalında kalın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Öpüyorum sizleri. Hadi siz bizim dedikodumuzu yaparsınız. Hatice'nin eee, YouTube stüdyosuna paralar akar. Hadi bakalım, ben sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kemik kadrom benim. Harikasınız. <laughs> Cansınız.